Elimde taşı olmadı mı rahat edemiyorum. Muhammed. Şimdi bunu var ya, bunu önce taşını böyle kaba taslağını keserine yapıyor. on bir sefer bir elden geçir ki tespih haline gelir böyle. Artık öğrene öğrene el dağılışır. Çalıştı diyelim otuz kırk sene. Bana daha şimdi elli, elli üç sene olur.
Hemen başlayalım onu yapmamız için.
Daha eskiden elde böyle çevirerek delerdik. Bir sefer elden geçir. Bu delme işlemler. Bu oltu taşı çok kaliteli bir maden de. Buna sekiz yaşında başladım. Bunu şimdi amcam yapardı. Köyde birkaç komşular yapardılar. Bu şimdi ben buna çok hastaydım çocuğu için. Şimdi amcam ki işi bitirir ya, beklirem amcamı savir gidir onun hacetleriyle başlarım bir şeyler yapmaya. Gelir gızır mızır hacetlerimi zayidirsin mayidirsin, sonradan sonradan baktı ki bu bir şeyler yedir yapacak. Çok hevesliyim. Ee, dedi ki buna ben bir takım yapayım, bu şu çark takımı var ya bunların da yapayım da yapsın, bu da tespih yapsın. Ee, hevesli olan adam nasıl istiyorsa ona göre yapıyoruz biz. Hani adam tespih hastaları olur bazen. Ben Ankara, Adana, yani Türkiye'nin yapmadığım yeri yok ki, yurt dışına da yapıyorum tespih. Burada kargoya veririm gidir. Şimdi özel tespih isteyen adamlar olur. Bana şu tipte tespih diyor hani. E biz de onun isteğine göre yapıyoruz. Ben şahsen kendim elli küsür senedir yapıyorum. İnan ilk başladığım günden daha çok hevesim var yapmaya. Yani elli senedir bak ben bu işle uğraşıyorum. Şu anda ilk başladığım hevesten daha, daha yani fazla hevesim var. Hiç usanmadım. Yani bu işten ben usanmadım, sanatımdan usanmadım.
Yapamazsam bırakırım. Yani gözüm görmez veyahut da, da şey, ellerim şekil veremem, şey yapabilirsem, yoksa hele hevesim var yapmaya. Doğru, Almanya'dan kazandığımdan burada daha çok kazandım. Yani bunun kazanması şimdi bir başka şeyler gibi çok zengin etmiyor adamı bu. Yani diyelim ki bunu çalışan da ben milyarlarca zengin olamıyorum yani.
Suda gömüyorsun.
Ha, toprağa gömürdük, şimdi suya gömürdük. Bunlar o zaman öyleydi. Şimdi değerlendi artık, toprağa gömüp kapılarda bırakamıyoruz ki. <laughs> Şimdi yanında evinde olacak ki. Suya koyuyoruz bir donla aynı şey toprak gibi muhafaza olunur yani. Zayi olmuyor. Şimdi bunun e, özelliği suda olursa zayi olmuyor taş. Su, suyun dışında kalırsa dışarıda bu yapılıp cila alınca her şeyi bitir, çok güzel e, kendini muhafaza edir, bir şey olmuyor. Yalnız ham taşını dışarıda bıraktın mı zayi olur. Hava alır. Böyle yapıldı da cila aldı mı sanki buna bir astar çekilmiş gibi olur. Yani yıllarca adam elinde çekir, tespih şey olur, bir şey olmuyor. Yalnız bunun da kendine göre has şeyleri var işte. Bunları yapan adam dikkat edecek ona ki. Şimdi bir şey diyeyim de bu özel tespih yapınca tabii biraz kaliteli taş olacak ki tespihi de temiz ola. Şimdi bunun, bunda o kadar çeşit taşlar olur ki iv olur, çizgi olur, şu olur, bu olur. Yalnız temiz olunca biraz pahalı veriyorlar ama malı temiz olur. Ya benim de ismim çıkmış şimdi böyle e düzgün temiz taş oldu mu bunu Süleyman Usta'ya götürek diyorlar. Yani daha <laughs> iyi alırım ya ben. İyi, iyi tespihten iyi mal çıkır. Onun için ben de iyi alırım. Ah, bu o kadar güzel bir maden ki. Hele bir yumuşak. Evet, bir ikinci cilayı da bak bundan ne kadar vurduk çarkı cilasını aldı. Görüyor musun bunun güzelliğini? Ne kadar değerli bir maden ki. Piteç altın böyle cila olur. Başka bir şey birdenbire cila alacak bir başka maden yoktur. Atmış işte bunları yer. Değişik değişik işte modeller burada şey yapılır. Bu tip taş çok az çıkır. Yani şeyde. Tabi böyle suyun içinde duracak bu. Bunun şeyi o.
Bu toprakta veya suda durdu mu isterse yüz sene dursun, zayi olmuyor. E şu bekletme yani taşı uzun böyle on yıl, yirmi yıl gibisine. O bir hastalık. Bende olan bir hastalık. Herkes bunu yapmaz yani. Adam alır bir taş onu yapır, bitirir, bir daha alır, yapır, bitirir, bir daha. Yani bekledi bir sene, on sene, yirmi sene. Bende o işte neyse o bir taş hastalığı var. Benim böyle e, dipte bir ta-, taş olmazsa elimde rahat edemiyorum işte. Bu da bende bir hastalık. E, demin gösterdiğim taştan bir iki cins daha var idi. Bu, bu otuz senelik taş var en az. Yani belki de daha fazla olan var. Az da olsa işte bunlar durdu mu ben de zannederim bir şey var gibisine yani. Ben altın versem ben altının o kadar değeri yok bana. Hesap et ki ben kuyumcu dükkanı açtım. Şeyde oturup tezgahta altın satamadım, rahat edemedim. Çocuğumu tezgaha bıraktım, ben arka tarafa geçtim, çarkımı koydum, başladım çalışmaya. Bundan rahat ederim. Ben on kilo altın vereceksen, on kilo çok iyi taş ver bana daha, yani o kadar şeyimi severim ben. İmamasının çift delik olması özel şeyi var. Bunlar ince işçilikle olan şey. Tabii şimdi bunu yapanlar var, öğrendiler, her şey yapıyor artık. Keşke daha çok yapsalar. Beze sararım, böyle naletten toza toprağa atmaya kıymam yaptığım tespiha. Benim emecime yazık istersen sen buna on bin lira ver, gözümde yok. Benim emecime yazık. Onun için buna sahip olacaksın, kırmayacaksın. Bunun şimdi özelliği zaten temiz elde çektikçe bu parlar. Herhangi bir koku falan sürmeyeceksin. Bir, ikinci de böyle ileri geri sallamayacaksın. Kırmadan, töhmeden güzel çekeceksin ki benim de emecim zayi olmaya. Kırıldı mı ben acırım emecimi.